İnşallah beni anlarsınız. Ee, hiç böyle bir video çekebileceğimi düşünmüyordum. Kendimi değerli hissettiğim zaman yaratıcı olan bir insanım. Çok güzel kaybetmesini de bildim. Bu ara iyi değilim. Onun için aşk hayatı ile ilgili konuşuyorum tabii ki de. Evet, herkese haklısın diyorum. Başımdan salıyorum diyor. Bu ara yorgunum. Merhabalar. <laughs> Ee, hiç böyle bir video çekebileceğimi düşünmüyordum. Ama insan istediği zaman her şeyi yapabiliyormuş. Ee, ben de şu an o moddayım. Sizinle böyle dertleşme modundayım. Birlikte geziyoruz, tozuyoruz. Müdavimler sağ olsunlar, aboneler sağ olsunlar. Güzel yorumlar atıyorlar videolarıma. Ee, ben de açıkçası beğenmeye çalışıyorum. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Çok yoğun bir kitlem yok. Daha yedi bin sekiz bin kişiyiz. Ee, farkındayım. Ama sizi seviyorum. Bana destek verdiğiniz için, benim bebek kanalıma daha doğrusu destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün biraz dertleşmeye ihtiyacım var. Bu pandemiydi, insanların içindeki e, boşluklarıydı, e, yoksunluklarıydı, tükenmişlikleriydi derken gerçekten hani değişik bir moda geçtik. Onun için ben böyle bir video çekmek istedim. Ee, her şeyim değişti. İş hayatım, hayata bakış açım. Özellikle de kırk yaşından sonra her şeyim değişti. Tam her şeyin değiştiği noktada güzel şeyler yakaladığıma da inandım. Bu güzel şeyleri çok güzel kaybetmesini de bildim. Daha doğrusu kaybetmek istemesem de kaybettim. Çünkü karşı taraftaki insanlar istikrarlı olmadılar bu konuyla ilgili. Ee, ve bir şekilde e, hayat beni aldı götürdü, bir değişik boşluğun içine attı. Ee, hayat gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani istediğin işi yakalamak, istediğin sevgiliyi yakalamak, istediğin eşi yakalamak. Birçok şey kendi seçimin ama birçok şey de kendi seçimin değil. Çok ilginç bir hayat yaşıyoruz. Bu hayatı yaşarken de e, bazen boşluğa düşebiliyoruz. Ben şu an o noktadayım. Eğer siz de bu tarz şeyleri yaşıyorsanız lütfen videonun başına gelin. Gerçekten gelin. Gelin ve dertleşelim. Bana Instagram'dan birçok sorular soruyorsunuz. Instagram hesabımı eğer bilmeyenleriniz varsa hemen şuraya bırakıyorum. Her zaman klişedir biliyorsunuz YouTube videolarında. Bana abone olmayı, zil butonunu açmayı ve o güzel yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın diyeceğim ama Ee, ama desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim tabii ki. Sonuçta bir senelik bir emeğim var. İnsanların tükenmişlik sendromları olabiliyor ya da hayatlarında bir enerji yakalayabiliyorlar. O enerji yok olabiliyor bir anda. Kendi yaptıkları hatalardan dolayı ya da karşı tarafın istikrarlı olmamasından dolayı ya da sevgisizliğinden dolayı, aşk hayatı ile ilgili konuşuyorum tabii ki de. Ee, zaten anlamışsınızdır. Ee, ya da dostlukları ile ilgili bitişler, bitiş noktaları olabiliyor ve derken tükenmişlik sendromuna yakalanabiliyor. Ben de öyle bir noktadayım ki iş hayatıyla ilgili pandemiden ötürü gerçekten verim elde edemediğim bir iki sene geçiriyorum. Para kazanmak gerçekten çok zor oldu ve bu lafı her seferinde hatırlıyorum bu geçtiğimiz iki sene boyunca. Ee, akabinde e, tabii ki hepimizin bir boşluk dönemi vardır ya, o boşluk dönemi içerisinde de yaşadığı şeyler vardır. Ee, bunları yaşıyorum. Bunları yaşarken de e, belki siz de böyle şeyler yaşıyorsunuzdur diye birlikte dertleşelim istedim. Bana bir takım sorular sordunuz. Onları cevaplamak istiyorum Instagram'dan ya da YouTube'dan. Ben çok neşeli, çok mutlu bir insandım ama e, artık öyle değilim galiba. Biraz sahte gülüşlerim, biraz sahte mutluluklarım var. Ee, insanlar, insanların hayatına girdikleri zaman ya da e, çok başarılı, verimli şeyler yakaladıkları zaman ve o yakaladıkları başarıyı bir noktada da aşağıya çektikleri zaman ya da dış etkenlerden dolayı aşağıya iniyor bu e, noktalar. İşte pandemiydi, şuydu, buydu. Atıyorum siz hmm, sigara ile ilgili bir şey yaparsınız, bir meslek grubunda bir şey yaparsınız, sigara yasaklanır, işleriniz kötüye gider. Ya da atıyorum e, soğuk havalarda, e, iç mekanlarda sigara içmek yasaklanır. E, işte ısıtıcı işi yapıyorsunuzdur. Bir anda işleriniz patlar. Niye? Bütün dış mekanlarda ısıtıcıları koyuyorlar. E, ve insanlar sigara içiyorsa eğer dışarıyı tercih ediyor. Benim şu an anlatmaya çalıştığım şey de bu. Ben böyle bir şey yaşıyorum şu an. Ne yaşadığımı ben de tam anlayamadım. İnşallah hayıra çıkar. İnşallah hepimiz de görürüz bunu. En azından beni sevenler ve devamlı müdavim olan aboneler ya da şu an benim kanalımla yeni tanışıp da bu videoyu izleyenler ee, ve müdavimim olacaklar. Vallahi bekleriz. Her zaman da böyle depresif videolar çekmiyoruz. Allah yürü ya kulum demiş. Ee, ama bir noktada da yürüme ya kulum demiş. Sen işinde başarılıysan aşk hayatında da başarılı, başarılı olacaksın diye bir şey yok. Ya da e, ne bileyim aşk hayatında çok mutlusundur. İş hayatında başarılı olacaksın diye bir şey yok.
Ya hayat o kadar ilginç ki bir yerden seni yukarıya çıkartırken diğer yerden seni aşağıya çekiyor. Niye böyle oluyor inanın hiç bilmiyorum. Şu an bütün bunların yoğunluğunu yaşayaraktan depresif bir moddayım ve aşağıya çekildiğimi hissediyorum. Lütfen bu videoyu izleyen ama benimle arası iyiyken kötü olan hiç kimse kendi üstüne alınmasın. Çünkü ben bu videoyu kimse üstüne alsın diye çekmiyorum. Dertleşme babında çekiyorum. Biliyorum hepiniz hayatın ortak merkezinde olmak istiyorsunuz. Ben de öyle istedim ama öyle bir şey yok inanın. Kimse kimse için bir şeyler yapmıyor. Yani kimse kimseye için bir video çekerken ya da bir söz söylerken e, üstüne alsın, işte ona gönderme olsun diye bir şey yapmıyor. Bazıları yapıyor olabilir. Ben o seviyede, o kalitede bir insan değilim. Eğitimim vesaire, bunları merak ediyorsanız zaten Google'a Nilgün Bingöl diye yazdığınızda görürsünüz. Ama ben şu an sadece ve sadece dertleşme babında bu videoyu çekiyorum. Niye bu videoyu çekiyorum? Biz bir aile olduk. Bir senedir yavaş yavaş büyüyen, böyle hani basamakları üç beş atlamadan bir basamak, iki basamak şeklinde atlayarak büyüyen bir aile olduk. Bundan sonra da devam edeceğiz. Ama benim de e, maalesef bu basamakları atlarken sıkıntılarım olabiliyor. Benim her e, güzel halimi çektiğiniz gibi her depresif, depresyonda ya da sıkıntıda olduğum halimi de çekmeniz lazım ki biz bir aile olabilelim, değil mi? Onun için bu videoyu sonuna kadar dinleyenlere çok teşekkür ederim. Siz bendensiniz. Çok sağ olun. Ee, ben sizlere sevgimi sunmaya çalışıyorum. Sizlere sıcaklığımı sunmaya çalışıyorum. Sizlere faydalı yerler gösterip faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Ama şunu da anladım ki bu ara yorgunum. Yorgunluklarım var. Özel hayatımla ilgili sıkıntılarım var. Onun için bir süre ara vermem gerekiyor. Bu süre ne zaman olur inanın hiç bilmiyorum. Kendimi hazır hissettiğimde yeni videolarla karşınızda olacağım. Ama e, şimdilik böyle bir şey yok. Yeni videolarla karşınızda olamayacağım. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü e, aşk deseniz, iş deseniz, arkadaşlık statüsünde her şeyde dibe vurmuş durumdayım. <laughs> Gerçekten dibe vurmuş durumdayım. E, bunu bazen bir insanın yaşaması gerekiyor. Gerçekten onu seven insanları ya da onun peşinden koşan insanları anlayabilmesi için. O noktada olduğum için de aslında mutluyum. Hiç insan böyle dibe vurduğunda mutlu olur mu? Mutlu olmaz. Ben oluyorum, biliyor musunuz? Benim böyle bir kendi kendini tedavi etme ya da dok- kendi kendini doktoru olma gibi bir yöntemim de var. Çünkü kimse beni karşısına alıp da Nilgün sen şöyle iyisin, Nilgün sen şöyle güzelsin, Nilgün sen şöyle başarılı bir insansın, Nilgün sen şöyle güzel seviyorsun demiyor.
Bunları ben kendi kendime söylediğim zaman tedavi oluyorum. Ama bu süreç için birazcık e, kanalda ara vermeye ihtiyacım var. Umarım beni anlarsınız ve bu süre zarfı içerisinde de kalan abonelerim beni terk etmez. Dediğim gibi bu süre bir hafta olur, üç gün olur, beş gün olur. Benim toparlamama, yaratıcılığımı kazanmama bağlı. Ama ben sevildiğimi hissettiğim zaman e, yaratıcı olan bir insanım. Kendimi değerli hissettiğim zaman yaratıcı olan bir insanım. Belki her hepimiz öyleyiz. Hepimizin bunları duymaya ihtiyacı var. Ben bunları duysam da inanamadım ve bir takım konularda yarım kaldım. Ha, bir takım konularda dediğim aslında birçok şeyde yarım kaldım. Dediğim gibi iki senedir çalışmıyorum. Maddi anlamda çok zorluyor hayat beni. E, ailemle çok iyiyim. Allah'a şükür onlar var. Sevdiğim insanlar e, benden bir şeyler beklediler. Ben onlara bir şeyler sunmaya çalıştım ama sunamadım belki de. Haklılardır. Bir şey diyemem. Hmm, zaten haklısınız deyip geçmeye başladım. Bu arada hayattaki sloganım bu. Geçen bir arkadaşım bir şey paylaşmıştı. Çok güzeldi. Sizinle de paylaşayım. Ee, bir Instagram storiesiydi bu. Ee, abi sen niye herkese haklısın diyorsun? Herkes haklı değil ki bu hayatta diyor. O da e, e ne yapayım diyor. Yani o kadar çok sıkıntılarım var ki insanlarla uğraşmak istemiyorum ki. Evet herkese haklısın diyorum. Başımdan salıyorum diyor. Ama abi diyor bu doğru değil ki diyor. Bu diyor yanlış. Yani haklı olan haklıdır, haksız olan haksızdır. Bunu belirtmen lazım diyor. Adam o kadar yorulmuş ki ona da haklısın diyor. Güldüm. Biraz da kendimden bir şeyler buldum. Anlatabildim mi? İşte o moddayım ben de. Hepiniz haklısınız. Sizi çok sevdim. Siz de beni sevmişsinizdir eminim ki. İnşallah da e, bu sevginiz daim olur. Ama dediğim gibi ben e, daha reality sevgilerle, daha böyle gerçek şeylerle yürüyen bir kadınım. Biraz gönül kadınıyım, biraz da romantiyim. E, birazcık noksan hissettim kendimi. Onun için de vakte ihtiyacım var. İnşallah beni anlarsınız. Bu vakit ne kadar süre olur bilmiyorum. Çok da çabuk toparlayan bir tipim. Sevgilim de bunu demişti. Çok güçlü, kudretli, kuvvetli bir kadınsın sen. Çabuk atlatacağına inanıyorum demişti. Doğrudur, atlatabilirim evet. Çünkü hayatı seven bir insanım. İnşallah Allah bana hep bu e, dirayeti, gücü, kuvveti verir. Ve ben de hayatı severim ve bu noktada da çabuk toparlarım. Ama bu ara iyi değilim. Onun için de size güzel, verimli şeyler yapabileceğimi düşünmüyorum. Verimli videolarda görüşmek üzere diyorum. Umarım beni anlarsınız. Ee, ve umarım beni kınamazsınız. Niye şimdi böyle bir video çekti ya da niye şimdi bunu yayınlıyor diye.